Diyor. Tangoç. Kıcı. Oo, koca oğlan. Tango. Hadi ana. Aha. Oğlum. Kızım. Yeyo. Yeyo. Şu suyumuzu da koyalım. Kovamızı. Kürek alsak mı ki? Alalım ya bir tane kürek. Tamam. Borular tamam. Bıçak tamam. Bir tane de küçük kürek alalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Yılmaz. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bizler de tam gaz çalışmaya devam. Evet. Şimdi malumunuz biz mahalle muhtarlığı yapıyorum. Buna istinaden de dış arazi çeşmelerimize yeni yaptırdık. Bu dışarıda yaptırdığımız eski çeşmeleri bozdurup yenisini yaptırdığımız için bunların bağlantısı gerekiyor. Bağlantısını dün gittim. Gereken birimlerden malzemelerini aldım. Şimdi bugün onları tek tek montajını yapacağım. Onları faal duruma getireceğim. Onlarla, hayvanlarımızla, tarımla dolu güzel bir video olur inşallah. Bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Nasıl duruş lan? Oğlum. <laughs> Oğlum bacağımı niye ısırıyorsun? Ha? Bacağımı niye ısırıyorsun bacağımı? Ha? Bacağımı niye ısırıyorsun? Bak bak bak. Evet. Değerli arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu çeşmeyi biz böyle uçutturduk.
Ondan sonra yeni çeşmelerimizi yaptırdık. Şimdi bunların gördüğünüz gibi hepsinin gözenekleri var. İkişer ikişer. Bu gözenekleri montajını yapacağız. Ondan sonra doluma bırakacağız. Bakalım bakalım bizleri neler bekliyor. Şimdi isterseniz tek tek suları bırakalım. Ona göre şöyle atalım bunları. Temizliğimizi yapalım. İçindeki temizliği, pislikleri de atalım. Şimdi bize lazım olan şey şu fırça. Bundan da temizliğini yapalım. Şu gördüğünüz fırçayla. Arkadaşlar. Şimdi gereken müdahalemizi, e, temizliğimizi birazcık yaptık. Şimdi borularımız burada. Bunları kesip ayarlı bir şekilde Allah izin verirse buraya montajını yapacağız. Haydi bismillah. Şimdi bize ne lazım? Şimdi o boruyu çıkartalım. Bu boruyu çıkartmazsak olmaz. Bu boru bize bir işe yaramaz. Şimdi yeni aldığımız boruları ölçümünü yapacağız. Tek tek şuradan şöyle şöyle yaptığımız zaman sıfıra sıfır olmuş olacak inşallah. Şöyle sıfıra sıfır. Burası da sıfır. Ondan sonra da silikonla, Dyson'la gereken şeyi, müdahaleyi yapacağız. Evet. Bunu bitirdik bu çeşmeyi. Bak, şimdi suyu vermeyeceğim.
Oradan mı akı değil?
Nereden akıyor?
Şu yok şeyde. Çok azaldı. Bu niye azaldı ya? Ha buğdadan biliyor musun?
He abi. Önce iyi akıyor.
Buğda, buğda, buğda bek şey yapar, çeker.
Çekiyor he.
Dinleyin. Dinleyin arkadaşlar. Heyo. Evet. Arkadaşlar. İkinci çeşmemiz. Bunun da borularını döşedik. Bağlantılarını yaptık. Şimdi ilaçlamasını yapacağız. Bu arada arkadaşlar, malumunuz çiftçilikle uğraşan bir kesimiz biz. Bundan dolayı yani ekinlerimizde yağış bekliyoruz. Yağışımız yine eksik şu anda. Ekinlerimizin gidişatı kötü. Buğdaylarımız falan yanmaya başladı. Allah'ım hayırlı yağmurlar nasip eylesin. İnşallah bir an önce yağar. Bizleri de bu sıkıntıdan kurtarır inşallah. Bu arada dediğimiz gibi arkadaşlar, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ve ekibine bunlar da bu swaplarda bize yardımcı oldukları için çok çok teşekkür ediyoruz. Gayet güzel ama lakin suyumuzda bir anormallik var. Suyumuz kesilmiş. Onun da hatasının nedeni büyük ihtimal burası çamur. Zemin kısımlarda bir yerde patlak olduğunu düşünüyorum. İnşallah onun bağlantısını da yaptıktan sonra suyumuzu akıtacağız inşallah. Evet, burayı da şimdi ilaçlama moduna geçiyoruz. Arkadaşlar, şimdi boru boru bağlantılarını, çeşme bağlantılarını birbirine ekledik. Şimdi şu büyük ihtimal arkasında sıkıntı var. Onu da yaptıktan sonra suyu vereceğiz buraya. Allah izin verirse. Ondan sonra dolacak. Yabandaki kurtlarımız, kuşlarımız Allah izin verirse suyunu içecek buradan. Şu da zaten eski tankerdi. Bunda akıyordu zaten. Şimdi bir anormallik oldu. Büyük. Evet. Arkadaşlar, epeydir akmayan bir çeşmemiz var işte. Şu çeşme.
Şeylerini yaptık, havuzlarını yaptık, haturlarını. Akmıyordu. Ve sonunda arızasını bulduk. Buraya tilki kuyruğu dediğimiz bir madde. Büyük ihtimal söğüdün kökünden kaynaklanıyor. Kitlemiş. Temizledim. Şimdi açıldı. Evet. Vallahi çok mutlu oldum. Şimdi burayı komple eşeceğim. O arızayı gidereceğim. Allah nasip ederse suyumuzu çeşmemize vereceğiz. Kurtlarımız, kuşlarımız sesleri duyuyorsunuz. Her yer kuş dolu. İçecek suları yok. Sularını içsinler. Evet. Arkadaşlar, malzememiz burada. Çeşmenin suyu da burada. Şimdi bir arkadaşımız gelecek. Allah nasip ederse malzeme getirecek. Boruyla şey. Ondan sonra bazı zaten poşetlerini bağladım. Deliklerini tıkadım. Oranın bağlantısını yaptıktan sonra suyu vereceğiz inşallah. İnşallah. Yani bu bölge için, şu öten kuşlar için yeterli bir su. İnşallah yani yaptığımız iyilikler inşallah bize hayır olarak geri döner. Evet. Halit. Tertip aktıkça çoğalıyor bu, biliyor. Vallahi. Dediğin gibi ya gözü şey ya. Da şeylerden belki bidon daha bidon daha suda yavaş yavaş gözü açıyorsa. Baksana.
İnşallah olsun.
He? İyi lan, zarar yok.
Dene yok.
Vallahi inşallah ya.
Aspire yağmur lazım.
He, aspire iyi olur. <laughs> Ahmet'in rıza şart.
Kesinlikle.
<laughs> Buranın bağlantısı da tamam. Evet arkadaşlar. Çeşmeleri yapmaya devam ediyoruz. Şimdi boru almaya geldim. Lakin bu yer eriğini tam yeme şeyine gelmiş. Kıvamına gelmiş. O yüzden de bunu çok seviyorum. Bakın dallarına. Tavsiye ederim. Çekirdeği falan olmaz bunun.
Evet arkadaşlar, tam gaz devam. Şimdi bizim su depomuzda tahliye var. Elimizden geldiği kadar ayarlamaya çalışıyoruz ama ayarlayamıyoruz. İlla ki belli bir seviyeden sonra hafif taşma yapıyor. O taşmaya giden suyu biz israf etmemek için borumuzu getirdik. Bu iki koyduğumuz hatıla tahliyeden çıkan su bunları dolduracak. Köyün su, sığırları, koyunları, kurtlar, kuşlar Allah izin verirse buradan suyunu içecek. Bütün temennimiz bu İnşallah. Hadi bakalım. Depomuz da burada zaten. Zaten şurada kanal var. Kanaldan buraya vereceğim. Buradan da su deposuna işte, e, bu havuzlara vereceğim. Ondan sonra elime de diken battı. Ondan sonra da işimiz bitiyor. Arkadaşlar şimdi tahliye deneme amaçlı kontrolünü yaptık. Zaten üstten akanlar dolduğu zaman, görmediğimiz zaman boşa gitmesin diye, israf olmasın diye bu şekilde yaptık. Şimdi bağlantımızı yaptık. Bu şekilde tahliye akıntısı da güzel oldu. Böyle tahliye geldiği zaman bu iki havuzu dolduracak. Hayvanlar falan su içsin diye, kurtlar kuşlar su içsin diye. Bence gayet güzel oldu. Bura biraz yüksek attı ama yapacak bir şey yok. Dikkat etsinler biraz arkadaşlar da. Tamam. Evet arkadaşlar, aniden hava bozdu. Allah izin verirse inşallah yağacak ya Rabbim. İnşallah yağacak. Bizim de şeylerimiz tamam. Arkadaşlar şimdi son kontrolleri yapıyoruz yaptığımız işleri. Allah izin verirse. Evet. Su bayağı göstermiş kendine. Başlamış. Burası gayet güzel. Evet, oradan da bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu çeşmemiz de dolmaya başlamış. İşleri bitti. Bizim de işimiz bugünlük bitti. Bu arada saat bakalım. Saat beşe geliyor.
beşe geliyor. Bu arada biz işlerimizi bitirdik. Saat beşe geliyor artık. Bizim de bugün gerçekten çok yorucu bir günümüz oldu. Malumunuz çeşmelerimizi yaptık. Bütün bakımlarıydı, sondajıydı. Ondan sonra su deposunun oradaki tahliyenin dışarıya boşa gitmemesi. Sabah ilk, şey, ilk seferde hayvanlarından görüntüsü. Bu şekilde inşallah bir videomuz oldu, vlogumuz oldu. Evet arkadaşlar, başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.